Merhaba arkadaşlar. Blender'ın üç nokta beş versiyonu çıktı. Şimdi gelin yeni özelliklere şöyle bir göz atalım. E, bu sürümde Curve Based yani eğri tabanlı saç sistemi daha da geliştirildi. Evet, aşağıya doğru geldiğimiz zaman burada örnek bir video var. Bu örnek videoyu mutlaka, e, izlemenizi tavsiye ediyorum. Bu saç düğümleri sistemi hakkında oldukça faydalı bilgiler paylaşıyor videoda. Evet, yine sitede burada adım adım bir ders örneği paylaşılmış. Evet, bayağı havalı saçlar oluşturulmuş. Dikkat ederseniz bunları inceleyebilirsiniz. Burada bir tane örnek bir demo dosyası da var. Bunu da indirip denemenizi tavsiye ediyorum. Şöyle şu videomuzu bir izleyelim. Bakalım burada da bir örnek var. Bir tam ekran yapalım. Evet, dikkat ederseniz saç araçlarını kullanarak şekillendirmeyi, e, eskisinden çok daha böyle etkili bir şekilde yaptığını görüyoruz. Bakın birçok yine seçenek var. Burada prosedürel bir çalışma da yapabiliyorsunuz. Yani yordamsal istediğiniz zaman, e, belli ayarları, e, değiştirebiliyorsunuz. Eski ayarlara da geri dönebiliyorsunuz. Gerçekten harika özellikler. Şöyle bir inelim. E, burada geometri düğümlerinin de yardımıyla artık her türden saç yapısı, kıl, tüy yapısı, e, oluşturabilmek mümkün. Burada bir tane, e, hayvan tüylerine yönelik bir demo dosyası var. Bu demo dosyasını da indirip inceleyebilirsiniz. Artık buradaki örnekte görüldüğü üzere hazır saç, e, yapıları mevcut. Şöyle bir Blender'a gidelim. E, burada sayfayı bir bölelim. Alt bölümde Asset Browser'ı aktif hale getirelim. Bakın burada Essentials'a aldığınız zaman hemen Hair'ı görmekteyiz. Burada yirmi altı tane, e, saç örneğimiz var. Örneğin bunları da sınıflarına ayırmış. E, deformasyon örneği var. E, üretim örnekleri var. Rehber örnekler var. Bakın diğer birçok örneğimiz de mevcut. İlerleyen zamanlarda bunlarla da ilgili örnekleri sizlerle paylaşacağım. Evet, yine buradan örnekleri görebiliyoruz. Burada hair curves oluşturmuş. Yani saç eğrileri. Buradaki, e, düğümler aracılığıyla da, e, çok daha fazla kontrol sahibi olabiliyorsunuz saç üzerinde. Buradaki, e, manual'a giderek daha fazla bilgiye sahip olabilirsiniz. Örnekleri görüyoruz. Oldukça bakın hem fırçayla düzenleme yapabiliyor hem de düğümlerle çok daha fazla detay verilebildiğini görmekteyiz. Aynı zamanda, e, duplicate edebiliyoruz. Yani çoğaltabiliyoruz. Yine düğümler aracılığıyla, e, buradaki saçları, e, çoğaltıyoruz miktardan. Miktar değerini değiştiriyoruz.
Yukarıda interpolation örneği vermiş. Burada saç eğrileri üzerinde bakın çeşitli değişiklikler yapabiliyoruz. Performansı da tabii ki etkiliyor. Daha iyi performans için interpolation ekliyor. Yani araya e, grafik kartını veya işlemciyi e, fazla yormayacak şekilde e, fazladan saç yapıları ekleyebiliyor. Evet, bir altta da utility seçeneği var. Yüzeylere e, saçları çok daha kolay bir şekilde iliştirebiliyoruz. Örnekte de bunu görmekteyiz. Gayet güzel özellikler. E, burada Clump Hair Curves düğümüyle saç eğrilerine çeşitlilikler katabiliyorsunuz. Bakın verdiği şekillere bakın. Gayet güzel şekiller. Burada birçok yine yordamsal özellikler var. Bunları istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. Saça kıvrımlar ekliyorsunuz. Dikkat ederseniz bir e, düğüm aracılığıyla ve buna ince ayarlar yapabiliyorsunuz. Gerçekten harika özellikler. Bakın burada da yine düğümler yapabiliyorsunuz. Saç düğümleri, örgüler oluşturabiliyorsunuz. Saça düğümler aracılığıyla istediğiniz şekilleri verebiliyorsunuz. Yumuşatmalar yapabiliyorsunuz dikkat ederseniz. Yine alt tarafta çeşitli kıvrımlar oluşturabiliyorsunuz. Bunların örneklerini de daha önce değindiğim gibi Asset kütüphanesine aktarmış. Sizler de deneyebilirsiniz. Evet, düğümlerde ve fizik özelliklerinde de yeni özellikleri buradaki linklerle paylaşmış. Linkleri inceleyerek detaylı bilgilere ulaşabilirsiniz. Evet, Blender üç nokta beş sürümüne yeni bir heykel aracı eklendi. Heykel çalışmalarını seviyorsanız Vector Displacement Maps özelliği sizlere oldukça avantaj sağlayacak. Diğer büyük heykel programlarına da açıkçası meydan okuyor Blender. Şöyle örneğimizi bir görelim. Şuradaki videoyu bir başa alalım. Bakın burada daha önce Blender'da diyelim ki bir model hazırladınız. Bu modeli bir map olarak kaydedebiliyorsunuz. Vektör map olarak. Sonrasında bu vektör map'i heykel aracını kullanarak e, heykelin yüzeyine entegre edebiliyorsunuz. Yani daha önce hazırladığınız bir modeli heykel araçlarıyla diğer bir modelin üzerine iliştirebiliyorsunuz ve onun üzerinde de heykel çalışmanızı devam ettirebiliyorsunuz. Böylece heykel çalışmalarınız çok daha zenginleşmiş oluyor. Bakın araçları burada. Bunu ilerleyen zamanlarda örneklendirmeyi düşünüyorum. Şu anda genel olarak araçları tanıttığım için e, bu konuya girmeyeceğim detaylı olarak. Bakın mesela daha önce Blender'da göz modeli hazırlamış. Bu göz modelini buradaki model üzerine çok rahat bir şekilde simetrik olarak ekleyebiliyor. Bakın şablonlardan bir de bunu seçebiliyor dikkat ederseniz.
Evet, şu anda burunda e, değişiklikler yapıyor. Yeni bir şablonda ağız ekledi. Gerçekten ama gerçekten harika özellikler. Ve ayrıca fırçalarla da bu eklediklerini şekillendirebiliyor. Bakın bu arada böyle fantastik bir karakter oluşturdu. Müthiş patternlar, kalıplar da eklenebiliyor. Evet, en iyi sonuçlar için burada V D M texture'larının, dokularının Open E X R formatında olması gerektiğinden bahsetmiş. İleride bunun örneğini sizlerle paylaşırken detaylarını da paylaşmayı düşünüyorum. Burada bir demo dosyası var. Demo dosyasını da inceleyebilirsiniz. Ayrıca diğer öğretici belgelere de See the Manual'a tıklayarak ulaşabilirsiniz. Evet, Blender üç nokta beşe e, gerçekten oldukça harika bir özellik de eklendi. Real Time Compositing özelliği. Hani Nuke programını biliyorsunuzdur. Nuke'da bütün her şey real time'dır. Yani bir kompozitleme yaptığınız zaman veya Fusion'da, DaVinci Resolve Fusion, daha doğrusu Blackmagic Fusion. E, Blender'a da bu özellik şu anda e, temel düzeyde eklendi. Bu G P U based e, olduğunu buradan da görmekteyiz. E, G P U based demesi yani grafik kartınızın işlemcisini kullanmakta. Bakın örneği buradan da görmekteyiz. Aktif hale getirdiğimiz zaman düğümler bölümünden ışıklandırmanızı e, veya diğer kompozit çalışmalarınızı yapabiliyorsunuz. Bildiğim kadarıyla şu an birazcık kısıtlı ancak ilerleyen zamanlarda daha da geliştirilecektir. Evet, ve aşağıda bir kıyaslama görmekteyiz. Sol tarafta Viewport Compositor kapalı durumda, sağ tarafta açık durumda. Sağ tarafta çeşitli efektler eklenmiş dikkat ederseniz ve bu efektleri e, hemen real time olarak görebiliyoruz. Yani render etmemize gerek yok. Kapalı halinin ne kadar sade olduğunu görüyoruz. Açık halinin de e, efektlerle beraber eklendiğini görüyoruz. Hem de real time olarak görüyoruz. Gerçekten oldukça güzel bir özellik. Evet, macOS bilgisayarlar için metal özelliği gelmişti. Daha önce bununla ilgili e, oldukça temel bilgiler paylaşmıştım sizinle. Performansla ilgili bilgileri de burada paylaşmış. Özellikle Eevee Render'ında e, animasyon performansı, performansta geliştirmeler e, göze çarpıyor. Daha fazla benchmark bilgisine buradaki linkten ulaşabilirsiniz. Evet, yeni bir Cycles özelliği var. Light Up özelliği. Bu özellik Light Tree özelliği. Birçok ışığın bulunduğu sahnelerde çok daha etkili sonuçları daha hızlı bir şekilde alabiliyorsunuz. Bakın sağ tarafa bir de sol tarafa. Sol tarafta noise daha fazla, gürültü dikkat ederseniz.
Bunu sol tarafa doğru getirdiğimiz zaman hemen buradaki noise'lerin kaybolduğunu görüyoruz. Ve ışıkların yansımalarının, daha doğrusu emission, yayılmalarının çok daha belirgin bir şekilde oluştuğunu görmekteyiz. Oldukça güzel bir algoritma kullanılmış. Cycles'ta yeni güzel bir özellik. Evet, diğer özelliklerle ilgili bilgilere de buradaki linkten ulaşabilirsiniz. E, spot ışığıyla ilgili bir özellik mevcut. Dikkat ederseniz çok daha esnek bir hale getirilmiş. Non-uniform bir şekilde de e, artık bu, dikkat ederseniz spotu şekillendirebiliyoruz. Bakın before demiş, öncesi ve bir de after var, sonrası. Aradaki farkı görmekteyiz. After'da burada gelen ışıkların çok daha düzenli bir şekilde yayıldığını görmekteyiz. Öncesinde e, üzerlerinde gürültü var ve ışık bayağı bir e, kaybedilmiş durumda. Şimdi gerçek hayattaki gibi sanki bir softbox kullanılmış ve ışık da buna göre yumuşak bir şekilde, daha güzel bir şekilde yayılıyor. Evet, yine ek olarak anisotropik B S D F geliştirilmiş. Bakın şöyle sağ tarafa getirdiğimiz zaman şu en sağdakine bakın, bazı özellikleri özellikle kenarlarda kaybetmekte. Bunu aktif hale getirdiğiniz zaman hemen kenarlardaki e, ışığın dağılımını görmekteyiz. Gerçekten e, küçük gibi gözükebilecek özellikler ancak e, renderları bayağı bir gelişmiş hale ve gerçekçi bir hale getirmekte. Evet, animasyonda Extreme Poses var. E, burada Pose kütüphanesinin geliştirildiğine e, yönelik bilgiler mevcut. E, curve'leri yani eğrileri de yine yumuşatabiliyorsunuz. Tabi bunun animasyonda bildiğiniz üzere oldukça e, katkısı var. E, daha fazla animasyonlarla ilgili bilgilere de linklerden ulaşabilirsiniz. E, Grease Pencil'a eklenmiş olan Natural Beauty özelliği var. Çizimler çok daha e, doğal gözüküyor. Bakın bir yüz çiziyor. E, Build aracını aldığı zaman bunların çizimleri çok daha akışkan bir şekilde ekrana yansımakta. İlerleyen zamanlarda bunlarla ilgili örnekleri de sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. Evet, Blender üç nokta beş artık U S D S dosyalarında hem içeriye aktarabiliyor hem de dışarıya aktarabiliyor. Daha fazla bilgiye Read More'dan ulaşabilirsiniz. Evet, son olarak burada Industry Ready yazısını görmekteyiz. Blender artık, e, endüstri tarafından da kullanılabilir bir program haline, e, geldi. E, bunu vurgulamış. V F X Platform iki bin yirmi üç, e, raporlarına da, e, buradaki linkten ulaşabilirsiniz. Daha fazla bilgiyi de yine e, aşağıda paylaşmış. Buradaki linklere giderek bilgi elde edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, tanıtımımız bu şekilde. Umut ediyorum bu tanıtım sizlere faydalı olmuştur. Sonraki Blender videolarında buradaki bazı özellikleri yine sizlere örneklendireceğim. Sonraki derslerimizde görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın, hoşça kalın.